Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam'de kara hack'ı tanıtacağım arkadaşlar. Evet, dosyamız burada. Arkadaşlar e, aşağıda indirme linkini size vereceğim. İndirirsiniz oradan. Şimdi açılışını şöyle. Şimdi yönetici olarak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar bunu. Tamam diyorsunuz. Böyle bir geliyor hack'ımız. İnterneti kapatın. Wolfteam'e girin arkadaşlar. Çarınızı girin. Herhangi bir çar fark etmiyor. Ben yeni bir çar açtım. Onu gireceğim şimdi. Oyunu başlatıyorsunuz arkadaşlar. Burada X'in kodu gördüğünüz an, bakın şimdi şurada X, şu mouse'la gösterdiğim kısımda X'in kodu gördüğünüz an gördüğünüz an hemen aktif edeceksiniz. Gelir gelmez buraya. Geldi, aktif ediyorsunuz. İstediğiniz hileyi açıyorsunuz buradan. Bir aktif ettikten sonra açıyorsunuz. Daha bir şeye tıklamanıza gerek yok. Aşağıda bunlar açılıyor ama siz bunları ellemeyin. Sakın ellemeyin bunları. Böyle kalacak bunlar. Bilgisayarınızı kastırmaz. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna giriyor şu anda. Hilelerimiz açıldı. Oyuna girdiğimizde ben, e, videonun sonunda ben o hilelerin Türkçelerini ben size metin belgesinde göstereceğim arkadaşlar. İstediğinizi, istediğinizi açıp istediğinizi açmayacaksınız diye. Hatta şimdi göstereyim ben. Şimdiden. Şimdi şurada metin belgesinde N M S P, Infinity Ammo, No Fall Damage ve No Spread var. Bunların karşılığını ben buraya yazdım diyeceğim. Yanlış metin belgesini açmışım. Nerede o metin belgesi bu? Bir dakika. Kara açık. Heh, burada. Arkadaşlar N M S P izleme. Yani duvardan görme anlamında. Bunu ben açtım. Ben hepsini açtım. Infinity Ammo sınırsız mermi. No Fall Damage. Bir, bir yerden atlarken, yani yüksekten bir yerden atlarken canınız inmiyor. Nereden atlarsanız atlayın. No Spread'da merminiz sekmiyor böyle. Ateş ederken bir silahınız havaya kalkar ya. Heh, o öyle olmuyor. Direkt böyle düz ateş ediyorsunuz ve adamları daha kolay vurmuş, vurabilme şansınız oluyor. Ben bunu kapatıyorum. Bunlara, bunlara tamam diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz. Ben demiyorum. Siz de demeyin isterseniz. Yani benim için fark etmiyor ama ben demiyorum. Oyuna giriyorsunuz. Herhangi bir lobiye giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi göstereceğim size hileyi. Tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, ben çarı yeni açtığım için böyle kafama göre bir isim koyacağım. Böyle olmaz. Şöyle koydum. Evet arkadaşlar, çarımızı açtık. Hediyelerimiz falan işte. Silahlarımızı koyalım. Şuraya şunu koyalım. Buraya.
Şunu koyalım. Şöyle birinci diyeyim de hızlı hızlı bitirelim. Şuraya Zayt koyayım. Sonra da bunu koyalım. İkinci olarak şunları şöyle, şöyle, şöyle. Bıçak olarak da şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bomba olarak da şunları kullanalım. Arkadaşlar. Şunu şuraya, buraya, bundan, buraya da bundan. Şuraya tekrar şundan koyalım. Buraya şu sis bombası koyalım. Buraya kırmızı bomba, sis bombası falan filan. Güç olarak uzman çantası, pençe, şunu kullanalım. Dövme olarak şunu kullanalım. Şu bunu çıkaralım arkadaşlar. Zaten işimize yaramıyor. Şunu kullanalım. Karakter olarak zaten bir şey yok. Böyle. Hediye kutusumuzda zaten böyle bir şeyler var. Bunları boş verin. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Herhangi bir oda bulalım. İnsan olalım, insan. İnsan olabilecek oldu, olacağımız. Bu da güzel değil. Çok güzel bir oda lazım. İnsan olacağız, insan. ikiye iki kötü. Heh, çok güzel bir bölüm buldum arkadaşlar. Herhangi bir takımda karakteriniz varsa ona göre geçirsiniz ya siz. Karşı takıma geçmezler diyeyim, başlatır adam belki. Bir çıksın. Başlat. Ah, geçemedim karşıya. Yine geçemedim. Hı. Başlat. Ama ben zaten iki dakika boyunca yani acemi onbaşı olmadan yazamıyorum arkadaşlar. Adamın başlatmasını bekleyeceğim. Birkaç dakika oynayacağım, çıkacağım. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Gösterme amaçlı oynayacağım. Şöyle konuşma diyelim. Başlat. Kapatalım. Bu adam başlatmıyor arkadaşlar. Çıkalım. Katıl diyelim. Heh, bu da olur. Fark etmiyor. Bu arada duvardan görmemiz var yani. Duvardan görüp de vurabiliriz. Hile. Ben kullandım birkaç kere. Güzel hile. Evet, geldik. iki yüz canımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvardan görüyoruz adamları. Benim bilgisayarım o kadar kaliteli olmadığı için arkadaşlar biraz kasacak, kusura bakmayın ama.
Evet arkadaşlar, ilk killimizi aldık. üç kazanma. Bu bölümü bitirdikten sonra ben gördüğünüz gibi hile açık. Hile güzel arkadaşlar. Güle güle oynarsınız. Şöyle bomba atalım. Gördüğünüz gibi sınırsız bomba bakın. Fark ettiyseniz sınırsız bombamız var. O adam vurdu bize. Biraz kastığı için vuramadım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Video çekiyorum. Aynı zamanda da hack, hack'i açtım. Bir anda da bilgisayar oynayınca üçü birden kastırıyor tabi. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ben size yeteri kadar gösterdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, oyundan da çıkalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Lütfen abone olmayı da unutmayınız. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız bunları lütfen yapın. Böyle bir sürü hile var arkadaşlar bende. Bir sürü hile. Hepsini like'larınıza bağlı tabi atmam. Like'larınızı attıkça ben atacağım videoları. Siz göstereceğim size. Siz de artık kullanırsınız. İyi hileler, iyi oynamalar, başarılar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle.